Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün unsuz, pamuk gibi bir pasta yapacağım. Islak kıvamıyla sünger gibi harika bir pasta oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Sizi hiç bekletmeden yapımına başlayalım. 3 adet oda sıcaklığında beklemiş olan yumurtamı karıştırma kabına alıyorum. Keklerinizin güzel kabarması için, yumuşacık olması için yumurtalarınızın mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Yani buzdolabından direkt alıp kullanmaya başlamayın. Önce oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Evet, yumurtalarımı kırdım. Şimdi üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum ve mikserle çırpmaya başlayacağım. Yumurtaların rengi açılıncaya kadar, toz şeker biraz eriyinceye kadar yaklaşık 5 dakika kadar mikserle çırpıyorum. Gördüğünüz gibi yumurta ve şekerin krema kıvamına gelmesi gerekiyor. Bu arada malzemeleri tek tek gösterdiğim bir bölüm çekmedim. Miktarlarıyla birlikte açıklama kısmından bütün malzemeleri görebilirsiniz. Yumurta ve şekeri çırptık. Şimdi üzerine nişastayı, kabartma tozunu ve vanilyayı ekleyeceğiz. Malzemelerimiz bu kadar. İçinde başka bir şey yok. Yani sıvı yağ falan yok. Nişastamız buğday nişastası. 200 gramlık bir paket kullanıyorum. 200 gram toplamda nişasta kullanacağız. 200 gram ne kadar oluyor? Eğer elinizde büyük paket varsa şöyle söyleyeyim. 2 su bardağı dolusu nişasta kullanmış olacaksınız. Eklediğim nişastayı, kabartma tozunu ve vanilyayı spatula ile biraz karıştırıyorum. Daha sonra mikserle çırparak iyice birbirine karışmasını sağlayacağım. Mikserin yüksek ayarını kullanmıyoruz. Düşük ayarında yumurtaları söndürmeden güzelce yavaş yavaş çırpacağız. Bize yavaş diyorsun, kendin niye hızlı çırpıyorsun diyebilirsiniz. Görüntüler hızlandırılmış anlaşıldığı gibi. Yoksa ben de aslında yavaş yapıyorum bu işlemi. Evet, mikserle iyice karıştırdım. Pürüzsüz bir kıvama geldi kek hamurum. Pişirmek için kare borcam tepsi kullanıyorum. İsterseniz bunun yuvarlak büyük olanını da kullanabilirsiniz. Tepsinin altını yağlamadım. Tepsinin tabanı kadar yağlı kağıt yerleştirdim. Yağ ile temas etmesini istemiyorum çünkü nişasta hassas, içinde un da yok biliyorsunuz. Güzel kabarması için yağ ile temas ettirmiyorum. Çok konuştum, kek pişti işte. <laughs> 160 derecede yaklaşık 40 dakika kadar pişirdim. Yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Yüksek ısıda pişirmeyin. Yoksa hemen kabarıp sönebilir kekiniz. Dediğim gibi nişasta hassas, yavaş yavaş pişiriyoruz ve 160-165 derece, yani fırınınıza göre ayarlayın bunu. Çok yüksek ısıda olmaması gerekiyor.
Fırından çıkardıktan sonra 15-20 dakika kadar ilk sıcağının geçmesi için beklettim. Şimdi üzerine kürdanla delikler açıyorum. Üzerine süt dökeceğim. Sütü soğuk olarak dökeceğiz. Dediğim gibi ilk sıcağı geçmiş olan kekime kürdanla delikler açtım. Şimdi üzerine kaşıkla eşit bir şekilde sütümü döküyorum, paylaştırıyorum. Bir paket toz krem şanti, yani bir poşet krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle çırptım. Kıvam aldıktan sonra kekin üzerine döküyorum ve eşit şekilde spatula ile her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Krem şantinin üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ceviz ya da fındık olabilir. Çikolata da olabilir. Başka ne olabilir? Meyve olabilir. Meyve de çok yakışıyor. Ben denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Pandispanyadan farksız harika bir kıvamı var. Çok güzel bir pasta gerçekten. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.